Matematik öğretmeni Hamdi Hoca ben. Bugün trigonometride sıralamayı işleyeceğiz. Bunu işlemeden önce geçen dersin hem tekrarı olsun bir iki hatırlatma yapmak istiyorum. Geçen ders ne diyorduk arkadaşlar? Sinüsten sinüse giderken benim açılarımın toplamı yüz seksen ve katları olduğu an birbirine eşit oluyordu. Aynı şekilde sinüsten kosinüse yani zıt yönlü gittiği zaman toplamlarım doksan olduğu an birbirine eşit oluyor diyorduk arkadaşlar. Buraya devam etmeden önce çok kullanacağımız pozitif tablomuzda bir hatırlatmak istiyorum. Pozitif tablomuz bize kimin nerede pozitif olduğunu söylüyor arkadaşlar. sıfır, saat yönünün tersinde gidiyorum. doksan derece, yüz seksen derece, iki yüz yetmiş derece ve üç yüz altmış derece. Şöyle basit bir kodlamamız vardı. Ne diyorduk? Hepsi Türkiye Cumhuriyeti çocuğu diye basit bir kodlama yapıyoruz arkadaşlar. sıfır ile doksan arasında herkes pozitif olurken doksan ile yüz seksen arasında sadece sinüs pozitif, tanjant, kosinüs, kotanjant hepsi negatif olduğunu anlıyoruz. yüz seksen ile iki yüz yetmiş arasında tanjant ve kotanjantımız pozitifken iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış arasında sadece kosinüsümüz pozitif oluyor. Şimdi gel gelelim sıralamamıza arkadaşlar. Mesela adam aynı türlerden sinüsü ve kosinüsü verdiğini düşünelim. Sinüsü ve kosinüsü verdiğini düşünelim. Arkadaşlar ben bunu şöyle ezberletiyorum, öğretiyorum öğrencilerime. Diyorum ki sinüs doğruyu söyler, kosinüs yalan söyler. Ama şartımız ne? Açımız doksandan küçük olacak. Yani hocam bir örneklendirecek olursam sinüs altmış derece, sinüs altmış bir dereceden küçüktür. Gerçek hayatta da altmış altmış birden küçüktür. Fakat kosinüse baktığım zaman kosinüs altmış derece, kosinüs altmış bir dereceden büyüktür arkadaşlar diyor. Ama altmış altmış birden büyük olamaz. Ha demek ki diyoruz bizim kosinüsümüz yalan söyler. Peki hocam böyle durumlarda ne yapacağız? Biz her zaman sinüse, tanjant ve kotanjantta da her zaman tanjanta bakacağız. Demek ki ko ile başlayanlar yalan söylüyor. Tan, ko'suz başlayanlar doğru söylüyor. O zaman ben soruyu çözmek için hedefimi her zaman sinüse ve kosinüse çevireceğim. Peki mesela adam şöyle güzel bir örnekle başlayalım. Dedi ki bize A dedi sinüs yirmi derece, B dedi kosinüs yüz derece, C dedi kosinüs yetmiş derece. Hocam sıralamam nasıl olur? bir. Hocam ben sinüsten herkesi sinüse veya tanjanta çevirecektim. Kosinüsü sinüse çevirmek istiyorsam açılarımın toplamı doksan mı olacaktı? Yani ben buraya sinüs yirmi derece yazabilirim.
Hocam kosinüs yüzüm toplamları yüz seksen ve katı olmak şartıyla aynı yönlü giderek kosinüs seksen dereceye, kosinüs seksen derece toplamları doksan olmak şartıyla sinüs on derece eşit. Fakat, fakat, fakat hocam acaba yüz derecede kosinüsüm artı mı eksi mi diye hemen pozitif tabloma bakacak olursam yüz derecem bu arada bir yerde olacağına göre hocam ben eksi mi olurum? Demek ki ben eksi sinüs onum. Şimdi hocam küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Negatif olduğu için B'miz en küçük. Devam ediyorum. Hocam ikisi de sinüs yirmi eşit. O zaman A ile C de birbirine eşittir diyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Peki hocam aynı örnekleri biz bir tanjant ve kotanjantla yapacak olsak ve biraz büyük açılarla, mesela desem ki ben size A tanjant yüze, B kotanjant iki yüze, C kotanjant üç yüz derece eşit. Bakacak olursam hocam tanjant yüzüm aslında benim tanjant seksen derecem eşit. Neden? Aynı yönde gittiğim zaman toplamlarım yüz seksen olacak. Fakat yüz derecede sadece sinüs artı olduğuna göre hocam ben eksi tanjant seksen derece eşit. Hocam kotanjant iki yüz, e, toplamları yüz seksen ve katları demiştik. O zaman ben yüz sekseni geçtiysem bir sonraki katım olan üç yüz altmış olabilirim. Yani kotanjant yüz altmış olabilirim. Fakat benim sıralama yapabilmem için açımın sıfır ile doksan arasında olması en sağlıklısı. Bu yüzden yine ben aynı yönlü gidip kotanjant yirmi derece diyorum. Hocam kotanjant yalan söylüyordu deyip zıt yönlü gidip yani açılarımın toplamını doksan yapıp tanjant yetmiş derece yazabilirim. Hemen dönüyorum, iki yüz derecem nerede? Hocam iki yüz derecem bu arada bir yerde. E hocam iki yüz derece tanjant ve kotanjant artı olduğuna göre ben artı mıyım diyorum. Hocam üç yüz dereceye baksak yine yüz seksen ve katlarından yüz sekseni geçtiğime göre kotanjant üç yüz altmış eşit olmam lazım. altmış derece diyebilirim arkadaşlar. Kotanjant altmış, kotanjant yalan söylüyordu. Ben o zaman doğru söylemek için tanjanta geçiyorum hocam. Ta-, kotanjant altmışım, tanjant otuz derece eşit. üç yüz dereceye baktığım zaman üç yüz derecem de iki yüz yetmiş ile üç yüz altmış derece arasında olduğuna göre ben burada sadece kosinüs artıysa kotanjantım eksi deyip eksisini buraya mı koyuyorum? Şimdi hocam normalde pozitif olan en büyük. Yani B en büyük. Fakat A mı daha küçük, C mi daha küçük? Hocam seksen derece otuz derece olarak baktığım zaman otuz derece daha küçüktü. Fakat ben negatif olduğuma göre ters gideceğim. otuz derece daha büyük, seksen derece yani eksi seksen derece gibi düşünelim. Daha küçük olduğu için A, C, B diyeceğim arkadaşlar. Örneklerime devam edecek olursam mesela bir A var. Tanjant iki yüz derece, B var. Kotanjant eksi iki yüz derece. Hocam C var. Tanjant beş yüz derece. Ben burada nasıl bir sıralama yapacağım? Bir, hocam ben sıfırdan yola çıkıp üç yüz altmışa geldiğim an başa dönerim. E hocam demek ki ben bu adamı ters yönde iki yüz derece gittiğimi hayal edecek olursam aslında kotanjant üç yüz altmış yani sıfır eksi iki yüz müyüm? E hocam kotanjant yüz altmış derece miyim? Hocam ben doksandan küçük olmakta hedefim. Kotanjant yirmi derece diye yazabilirim. Neden? Toplamlarım yüz seksen ve kat olabilir. Aynı yönlü kottan kota gidiyorsam. Hocam kotanjant yalan söylüyordu. Tanjanta geçiyorum. Toplamlarım doksan olacak şekilde geçiyorum. Hocam tanjant yetmiş dereceyim. Artı mıyım eksi miyim? Bakın buradan bakamıyorsam bir sonraki ilk normal açıya kavuştuğum yere bakıyorum. Pozitif tabloma bakacak olursam hepsi Türkiye Cumhuriyeti çocuğu diye bir kodlamamız vardı. Hocam yüz altmış derece tam şurada bir yere gelir arkadaşlar. yüz altmış derece sinüs artı olduğuna göre kotanjant eksidir deyip bunun eksini en sona koyuyorum. Hocam tanjant beş yüz derecede ne yapacağım ben? Ben beş yüz ise sıfırdan yola çıkıp üç yüz altmışta sıfıra mı kavuşuyordum? Yani ben bu beş yüzü tanjant beş yüz eksi üç yüz altmış diye yazabilir miyim? Yani hocam tanjant beş yüzden üç yüz altmış çıkarırsam yüz kırk. Sıralama yapabilmek için doksandan küçük olmayı hedefliyorum. Tanjant kırk derece diye yazabilirim. Neden? Toplamlarım yüz seksen ve katları. Fakat yüz kırk derecede biraz önceki yüz altmışıma çok yakın bir yerde burada olduğuna göre benim burada sonuç açım negatif midir? Hocam en baştakine bakalım. A'ya bakalım. A'da ise tanjant hedefim yüz seksen ve katları olmaktı. E, iki yüz, yüz sekseni geçmişim, üç yüz altmış olmak için yüz altmış derece. Aynı yönde devam edecek olursam tanjant, tanjant yine yüz seksen ve katlarından dolayı yirmi derece diye yazabilirim. Hocam iki yüz derece, iki yüz derece tam şu bölgede bir yere geliyor arkadaşlar. Yani burada tanjant ve kotanjant artı olduğuna göre ben artıyım. Hocam küçükten büyüğe doğru sıralama yapacak olursam, küçükten büyüğe doğru sıralama yapacak olursam tek pozitifim A olduğuna göre A en büyük. Negatifler arasında baktığım zaman hocam normalde yetmiş kırktan büyük fakat eksi tanjant yetmiş, eksi tanjant kırk olduğuna göre yetmiş olan B daha küçük, C daha büyük diye sıralayabilirim. Şimdi hocam buraya kadar anladık.
Ben tanjant ve kotanjantta her zaman tanjanta, sinüs ve kosinüste her zaman sinüse çevireceğim. Açılarımın da sıfır ile doksan arasında olmasını sağlayacağım. İşte aynı yönlü giderek toplamları yüz seksen, zıt yönlü giderek toplamları doksan yaparak. Pozitif tabloda işarete bakacağım. Ya ben tanjant ile sinüsü sıralamam gerekirse, işte burada sıralama yapamam normal şartlarda. Fakat tanjant kırk beş derece olduğu an bire eşittir. Yani kırk beşi geçtiği an, mesela örnek olarak kırk altı olduğu an her türlü sinüsten büyüktür arkadaşlar. Neden? Çünkü sinüs doksan derecedeyken bir olabiliyor. E doksandan büyük olduğu an zaten küçülmeye gidiyor. Demek ki tanjant kırk beş ve kırk beşten büyük olduğu an, yani temsil olarak örnek olarak kırk altıyı verdik. Büyük olduğu an sinüsün bütün açılarından, mesela seksen dokuzu yazmak istedim, büyüktür. Hocam doksan demiş olsak yine büyüktür. Ha diğer türlü bir tanjantla sinüs sıralaması yapamam. Hocam kosinüs tanjant, kotanjant sıralaması yap. Yapmama gerek yok çünkü kotanjantı tanjanta, sinüsü pardon kosinüsü sinüse çeviririm. Yine sinüs tanjant sıralamasına göre yaparım. Şu anda anlattığım şey gibi arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Tanjant kırk beş olduğu an, yani kırk beşten büyük olduğu an ben bütün sinüs açılarından büyüğümdür arkadaşlar. Arkadaşlar trigonometride sıralamayı burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.